Olurken ki geçen süreçte olduğu, kurunun yanında yaşın yandığı, her tarafın ileri derecede işte böyle tacizlerin, darpların olduğu dönemlerin kendilerinde de mutlaka bunları hissettiler. Ee, sonuçta zararı kim çekecek? Yani zarar, zarar kime olacak? Bunu da düşünmek lazım. Hiçbir meslek grubu sonuna kadar mutsuz edilip de o meslek grubunun o memlekette ilerlemesi de mümkün olmamıştır. Ee, ben e, bunu özellikle bunu inanarak söylüyorum ve Melahat Hocama da şunu söylüyorum. Her şeye rağmen, her şeye rağmen e, beni Türk hekimlerine emanet ediniz diyorum canı gönülden. Hastaya ayırdığımız vakit, yapılan fedakarlıklar, bakınız hiçbir batı memleketinde bizim kadar çoğu kez, sakın sübjektif demeyin, e, hekim kadrosunu zor bulursunuz. İnanın saati biter, shiftini terk eder, hastanın sadece dosyasına bakar, e, sol bacağını ampute edeceğine sağ bacağını ampute, neler gördük. Sağlıkta hastayla iletişim, yaşadığım için söylüyorum, son derece tatsız, verimsiz, sadece vitrinde görülen bir ürün gibi oluyor ama gerçekte e, içi doldurulmamış plastik bir mutluluk olarak kalıyor. Ben e, yaşadıklarımı böyle size özetleyebilirim. Efendim, e, avukat hanıma e, sizin bir sorunuz olacaktı, hemen onu alalım.
Aslında soru değil, herkese soru. Ben bunu anlamakta güçlük çekiyorum. O da şu. Şimdi sizin slaytınızda da var, bende de vardı. Şimdi anketlere baktığımız zaman hasta memnuniyeti inanılmaz bir şekilde yükseliyor. Ama aynı sistemde doktor memnuniyeti çok düşüyor. Ama siz de dediniz ki hasta şikayetleri de artmış. Bunu nasıl açıklayabileceğiz?
Bu
Yani hastayı muayene eden doktor memnun değil ama hasta çok memnun. Ama sonra hasta şikayetleri çok artmış. Bir yerde birisi dalga geçiyor herhalde bizle.
e, efendim izin verirseniz efendim, bu kongrede bizim irdelediğimiz daha çok işin etik, hukuk, iyi hekimlik, iyi hasta olma, uyum, toplumla uyum gibi işlerin finansal boyutunu konuşmadık. Hasta kitlemiz bu istatistiklere beş sene sonra katkı payları filan yeniden ayarlandığı zaman yeniden yapılmasında çok büyük fayda var. Buyurun efendim.
Hiçbir kamu kuruluşunun binasında böyle SABİM gibi bir şikayet numarası yazmıyor. yüz seksen dördü arıyorsunuz ve ben cevaplara baktım. Başkanlığında çalışmıştım. İnsanlar her sıkıntısı için bunu arıyorlar ve bu istatistiksel döküm haline de getirdiği için artış varmış gibi gözüküyor.
O da haksız bir esas.
Şikayet, şikayet kolaylaştı yani bir numarayla ya da internet ortamından şikayet edebiliyorsunuz. Bu da daha artmış gibi gözüküyor.
Özendirici oldu yani toplum için.
Ya eskiden başhekime çıkacaktınız, yönetime çıkacaktınız.
Evet.
Şikayetinizi şimdi hasta kurulları var ve SABİM gibi üç numaranın ucunda şikayetiniz.
Efendim ben o zamanlarda şikayetlerin gerçekten dinlendiğini e, yaşam, yaşamış bir şeydeyim, e, kuşaktayım. Sanıyorum diğer oturumdaki arkadaşlarım da bunları yaşadılar. Efendim yorucu bir günün sonuna geldik. İki anons yapmak istiyorum müsaadenizle. Çok teşekkür ederiz avukat hanım. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederiz.
Ee, Namık Hocam'ın söyleyeceği birkaç cümle var. iki bin yirmi üçteki dönüşümle ilgili o iki cümleyi söyleyin, sonra da subgrup başkanımıza müsaade ederlerse söz vereceğim ve bu değerli etkinliği kapatacağız hep birlikte.
Bütün arkadaşlarımın söylediği gibi gerçekten hekimler olarak biz bu yeni sağlıkla dönüşüm e, projesinden çok mutlu değiliz. E, fakat e, bakanlık tarafı da olayı farklı e, yorumluyor ve iki bin yirmi üçün şöyle bir öngörüsü var. iki bin yirmi üçte Türkiye'de sağlık kuruluşlarında teknik donanım artacak ve iki bin yirmi üçte e, Türkiye Orta Doğu'da, Türkiye Cumhuriyetlerinde, Kuzey Afrika'da ve Rusya'da sağlık merkezi olacak. Hedef bu ve bu nedenle de hekim sayıları şu an yaklaşık yüz yirmi beş bin iken iki bin yirmi üçte gerek hekimlerin gerekse çalışan diğer sağlık personelinin sayılarının iki kat artacağı, arttırılacağı öngörülüyor. Bunu da yeni fakülteler açarak, yeni hekimler yetiştirerek bu e, herhalde gerçekleşecek. E, ve ileride de iki bin yirmi üçte ortalama bir hastaya ayrılan e, sürenin yirmi dakika olması öngörülüyor. Yani burada e, şunu görmemiz lazım. Biz e, İskender Hocam'ın dediği gibi bir dönüşüm projesi içerisindeyiz. Bu proje bizim mi, Dünya Bankası'nın mı, bizim ülkemiz koşullarına uygun mu, görünürde mi uygun bilemiyoruz ama görünen şu ki biz hekimler olarak bundan sonra e, biraz daha sıkıntı çekeceğiz gibi geliyor. Yani ben daha e, umutluydum. iki üç yılda bu e, görünen yanlışlar düzeltilir ve geri dönüş olur diye düşünüyordum ama e, görünen o ki e, durum daha farklı mecralarda gelişecek.
Biz efendim eğitim ve yaşam tarzımız itibariyle sıkıntı çekmeye çok alışığız. Ona hiçbir hekim şey yapmıyor. Bizler zaten sıkıntıyla gelmişiz bugünlere. Her anımız sıkıntılı da. Önemli olan bunların sonuçları nereye varacak? Yani kantiteyi arttırdığınız zaman kalite artacak mı? Gerçekten Türkiye bilimsellik, araştırma, orijinalite konusunda bir cazibe merkezi olacak mı? Yani bunlar çok önemli. Bu işin finansal boyutları nereye gidecek? Cari açık konuşuluyor, görüyorsunuz. Bence mutsuzluk derken bunları e, faktör olarak ele almamız ve bunlar konusunda derinleşmemiz gerekiyor. Efendim özetle e, Türk Maternal Fetal Tıp e, Derneği ve Perinatoloji Derneği Hukuk ve Etik Kurulu Subgrubu Başkanı Sayın İsmail Dönen'e ben peşin peşin ve en son olarak minnet ve şükranlarımızı sunuyorum. Çok önemli bir konu, yaşayan bir konu. Böyle bir etkinliği, güzel etkinliği düzenledikleri için. Buyurun efendim.
Evet, bu derneği çok seviyorum. Buradaki meslektaşlarımı da gerçekten Yandal Derneği olarak iki bin iki yılından beri bu etik toplantılarını, hukuk toplantılarını ve meslektaşlarını bilgilendirmeleri için başarıyla yapıyorlar. Bu dördüncü kongre ama diğer ana kongrelerimizde oturumlar olarak bu faaliyetlerimizi yaptık. Bu toplantılarda hukukçular, avukatlar, hakimler bize çok yardımcı oldular. Etik ana bilim dalından öğretim üyeleri çok yardımcı oldular.
Ve tabii bu konular konuşuldukça da bu konulardaki meslektaşlarımız da nedir? Miracı örnek verdi. İşte güzel bir konu, hoşuna gitti. Veya ne bileyim biz ilk defa Türk Jinekoloji Derneği iki bin on yılında performansla ilgili çalıştay yaptık. Konuları öğrenmeye çalışıyoruz, birbirimizden öğreniyoruz. Ee, ve sonuçta amacımız gerçekten ülkemize ve hastalarımıza yardımcı olmak. Yalnız bize bakışın e, çok iyi olmadığını hissediyoruz, görüyoruz. Bu bizi üzüyor. Ee, sonuçta ben yani deseler ki Namık Hocam'ın dediği gibi işte on sene sonra bu işler iyi olacak. Tamam, bir sıkıntı çekelim, biraz dayak da yiyelim ama sonunda ülkemiz iyi olsun. Ama bugüne kadar söylenenler doğru çıkmadı. Bu proje, bu hükümetin projesi değil, bu Dünya Bankası'nın projesi. Ve e, masrafların artması, yani pek çok sorunlar var bildiğiniz şeyler. Ben herkese bu saate kadar kaldığı için teşekkür ediyorum. Bu konuşmalar C D olarak inşallah dağıtılacak bir kısmı. Hepsi mi? Web sitesine de konacak. Kitap olarak basılacak. Konuşmacılardan bir ay içinde istenecek. Ee, hocalarım eksik bir şey kaldı mı? Teşekkür. Hepinize çok sağ olun.
Efendim fazlası kaldı. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Bu derneğin bu çalışmaları da yine devam edecektir tabii.
Minnettarız. Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür.
Çok teşekkür ederiz.
Namık Hoca teşekkür ederiz hocam. Efendim teşekkür ederiz.
Hocam teşekkür ederim. Canımsın ya. Kusura bakma, kontrpiyede kalmadın değil mi?
Yok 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 yok. yok.